kavaklar düşen yapraklarıyla ağlıyorlar. Güller çiçekleriyle bağırlarını kanatıyorlar. Sensin ışık diye önümüzdeki, sensin ateş diye kanımızdaki, ey yanımızdaki beş on mermere bir avuç toprağa sığan hudutsuz mavi umman hey! Yeni kıyılar bulur, yeni yarlar kazardın sen her kıtırık taşmanda her konuşmanda milletinin alın yazısını yeniden yazardın. Akışları vardı yurt tarlasında fikrin ve hissin hasadı. Cümlelerin ya östen kalkardı ya çıkardı Başak saçların sarkardı harman alnından. Halk biçilmiş ekin gibi düşerdi dizlerine. Milyonlar katılırdı sözlerine, dikkatisi gören zerreler gibi. Köhne kanaatler köhne küreler gibi sözünde çarpışıp düşerdi. Tam sustuğun an kıyamet oldu. Tam konuştuğun ansa mahşerdi. Rab gökte dinleyin derdi meleklerine. Yıldızlar girerdi yeni mahvetlerine. Zehirler kavuşurdu yeni denizlerine. Halk biçilmiş şekil gibi düşerdi üzerine. Şimdi tamamlayabilmek için tamamlıyor. Ne Sarmış Bu millet bu vaktiyle ayaklarını unmanlar devler. Bu üç navıyla Bu her yere evi tükiren, bu atileri, tümürü, umuzu, bu yıldırımı, fatihi, yavuzu yetiştiren ulu millet. Bakar ve hissederim aşıp er geç ve ancak milli insanlarda karar kılacak. Ey en büyük usta, düşünen oldu mu hususta? Senden eden ve senden evden. İlk müjdeyi, ilk haberi senden almıştı Cihan. O zamandan anlayamadığına lansın. Sen dünyanın dönüp dolaşıp geleceği, uğrunda milyonların İsterse kurşun düşsün yanımıza belimize. İsterse geçinmek için yürüdüğüm yürü kurakta geçmesin elimize. Yer sarsılsa yerimden, dünya üstte peşimize. Ne senden geçeriz, ne seninle seninden.